Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Şimdi e, videoya geçmeden önce e, aracımızda şöyle söktüğümüz bujileri göstermek istiyorum size. Denso marka K on altı e, P R U on bir. Ben bu bujiyi e, Google amcaya sorgulattığımda Toyota Avensis bujisi diye çıkıyor. Yanlış bilmiyorsam da bu Toyota'ların orijinal bujisi. Ee, bu bujiyi sahibinin onayı çerçevesinde araçtan söktük. Ee, biraz da arkadaşımızın ekonomisini korumak maksatlı benim kendi aracımdan çıkarttığım e, N G K bujilerin montajını sağladık. Çok da cüzi bir miktara saydım. Ee, bu bujiler hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yani şimdi bu buji neden kullanılmış kendisi bilmiyor. Yani kendilerinin satın aldığı e, kişi mi taktırdı ya da daha önceden araçta var mıydı, e, daha önceden mi vardı onu bilmiyorum. Sentil çakısıyla ölçtüğümde e, üç tanesi sıfır seksen beş, bir tanesi sıfır yetmiş beş olarak çıktı buji tırnak aralığı. Yani zor durumda kaldılar da Toyota Avensis e, bujisini zor durumda kaldıkları için mi satın alındı, yoksa parçacının elinde bu vardı da e, o şekilde mi verildi? Niye böyle oldu bilmiyorum. Eğer bilen, yani bu bujiyi arabasında özellikle kullanan dostlarımız varsa neden, ne için kullandığını bize anlatırlarsa e, biz de faydalanmış oluruz bu konuyla alakalı. Biz aracımızdaki dün bitiremediğimiz işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Ee, bir M A P sensörü videosu paylaştım, zaten görmüşsünüzdür. Tamirat yapılmış ve o, onun kullanılacak bir tarafı kalmamış. Arızalı olduğunu tespit ettik. Değişimini gerçekleştirdim. Bu tür malzemeler bende daima var. Ee, bu konuda hiçbir kullanıcıyı sıkıntıya düşürmüyoruz. Gece saat kaç olursa olsun. Onun haricinde e, yine aracımızda hem sıcakta hem de sabahleyin soğukta e, benzinde geç çalışma problemi söz konusuymuş. Bunun tespitini yaptık. E, benzin geri dönüş valfi e, bozulmuş. İçinin diyaframı da patlamış büyük ihtimal. Conta falan bir şey kalmamış. Ve üzerinde orijinal Lancia, yani bu araba iki bin model. iki bin modelden bu yana üzerinde duran benzin geri dönüş valfi bu. Bunu çıkarttık. Yine arkadaşın ekonomisini korumak maksatlı ee, yine kendi arabamdan söktüğüm, yaklaşık e, üç buçuk ay kullandığım e, Delphi'yi Uygun bir fiyatla montajını gerçekleştirdik. Ee, ben kendi arabamla alakalı içerik videosu üretirken ya da bazı şeyleri deniyorken bunlar bende sürekli sıfır elimde olduğu için e, kullanabiliyorum. Benim için sıkıntı olmuyor. Tabi deneyip e, sonuca ulaşamadığımda ya da onun arızalı olmadığını anladığımda tekrardan değiş tokuş yapmıyorum. Onu e, kenara ayırıyorum. Ekonomisini daha çok korumaya çalışan e, eşimize, dostumuza daha hesaplı fiyatla vermeye çalışıyorum. Bu şekilde elimde birçok malzeme var. E, yaklaşık e, beş ay falan kullandığım sıfır Hella e, bobin almıştım o zaman. beş ay kadar kullandıktan sonra onu çıkarttım. Şu an mesela aracımda Magneti Marelli bobin var. Yaklaşık e, bir ay olmuştur. Yani yalan olmasın, üç haftanın içindeyim ya da dörde evriliyorum şu anda. Magneti Marelli bobin kullanıyorum ve gerçekten memnunum. Şunu söyleyebilirim ki size, e, orijinal G M bobin benim arabamda nasıl çeyrek marşta e, çalıştırıyorsa, e, Magneti Marelli bobin de benim arabamda e, çeyrek marşta aracımı çalıştırıyor. Yaptığım hızları falan zaten görüyorsunuz. Günlük en azından bir tane video atmaya çalışıyorum bu konuyla alakalı işe gittiğimde. E, Hella bobini de ihtiyaç sahibi olan e, bir arkadaşımız, dostumuz varsa e, bakabilirsiniz internet satış fiyatlarına. Ee, onun e, aşağı yukarı e, yarısından, yarısı fiyatına ya da yarısından bir tık fazla fiyatına sahiplendireceğim. Sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Sıfır bobin almanıza gerek yok. Şöyle e, benzin geliş hortumunun e, durumunu da gösterelim. Bu konuda da hizmette sınır tanımıyoruz. Elimizde e, Seltex hortum var. Bu Seltex hortum e, da var. Ayrıca başka şekilde hortum da var. Onun da değişimini sağladık. En azından daha emniyetli bir şekilde arkadaşımız aracını kullanabilecek. E, günün sonuna geliyoruz artık bizim için de arkadaş için de. E, arabada ciddi derecede e, silkeleme demiyorum, tekleme durumu söz konusuydu. E, bununla alakalı biz ne gerekiyorsa yaptık. E, şöyle arabanın da konseptini göstereyim size. Açık hava filtresi var. Dün de videoda göstermiştim zaten. Dinlendirme kutusu vesaire, burada hava filtre kazanı yok. Ee, tesisatı böyle güzelleştirdik. Hata gördüğümüz her yere müdahale ettik. Şöyle göstereyim. Onun dışında ee, başka potansiyometresini değiştirdik. Ee, arabanın üzerinde orijinal Ç T S vardı ve e, aracı bu konuda e, rolantide çok da sağlıklı çalıştırmıyordu. Ona da ne kullandık? Elfstone marka kullandık. Hem de bunu ilk defa denemiş oluyoruz. Şöyle göstereyim.
Gözüküyor mu? Işık yapayım mı?
Yani gö- görüktüğü kadar.
Dur yapayım.
Şöyle o potansiyometreyi de denedim ve verim aldım. Bu işi yapan arkadaşlara da duyurulur, kullanabilirler. Delphi'den üstün müdür, Delphi'den değil midir? Bunu zaman gösterecek bize. Durum bununla alakalı. Şimdi aracı artık topluyoruz. Tek bir kusur kaldı arabada. Ee, inceledik. Manifoldun içini inceledik. Ee, manifoldun gaz kelebeğinin pulunu inceledik. Hani öyle bir aşınma durumu göremedik ama ee, atıyorum X bir rakama ayar verdiğimde e, gaza basıp bıraktığında o ayar beş altı e, değer sapmış oluyor. E, bununla alakalı bir daha manifoldun içerisine ve pula müdahalede bulunduk. Bakalım e, bununla alakalı başarıya ulaşmış olacağız mı? Arabada gram silkeleme yok. Gram tekleme yok. E, bobin denedik. E, buji kablosu vesaire. Buji. Ondan sonra map sensörünü değiştirdim zaten. O ciddi bir sorundu. E, onu tespit ettik. Ayrıca hava kaçağı vardı. Onları buldum. Tek tek tespit ettim. Gereğini yaptım. E, bununla alakalı araba saat gibi oldu. Arabanın şu an e, iki tane kusuru var. Birisi oksijen sensörünün tamamen görevini yapmaması. Tam orta değerde takılı kalması. Diğeri de e, benim hoşuma gitmeyen bir durum. Şükrü abiden sonra e, manifolddaki işte boğaz kelebeği puluyla alakalı orada artık bir takılma mı yapıyor? Yani tespit etmeye çalışıyoruz. Şükrü abinin iki gibi bir aşınma durumu söz konusu değil. Sıfıra sıfır oturuyor. Baktık, değerlendirdik içine. Yani bırakın e, cırt kelepçeyi, en ince tel dahi girmiyor kapandığı zaman. Ama orada ne gerçekleşiyor da bu durum oluyor. Şu an bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Aracı teslim etmeye yakınız. En kötü ihtimal insanlar bazen e, araçlarını bir takım kusurlarla e, binmeye kendini alıştırmalı. Herkesin arabası yüzde yüz derecede kusursuz olacak diye bir kaide yok. Gerekirse ayarlarını biraz düşürürüz. Belli aralıklarda hapsederiz. O aralıklarda araba düzgün ve sıhhatli bir şekilde çalışır. Şimdi aracımızın benzin geri dönüş valfinin montajı sağlandı Delphi markayla. Ee, şöyle e, göstereyim size. Bir marş basacağız ve bu marş süresi uzun olacak arabada. Çünkü benzin enjektör kütüğüne e, benzin dolana kadar bu süreç gerçekleşecek.
Geçeyim mi abi?
Bir marş vuralım ustam.
Geç çalışacak.
Geç çalışacak biliyorum, söyledim.
Dedim miydi sen? Tamam.
Ondan sonra da zaten arabaya bir üç beş dakika bekleyeceğiz. Geç çalışan araba bakalım ne zaman çalışacak.
Evet, şu anda aracımıza benzin geldi.
Abi.
Aracımız rölantide çalışıyor. Bunu da videoda size göstermek istedik. İkinci part videoyu da üç beş dakika bekledikten sonra, ee, yaparız. Bakalım e, benzin geri dönüş valfi bu arabada geç çalışma durumunu e, tabiri caizse yarım marşa, arabanın kondisyonuna göre konuşuyorum, yarım marşa ya da çeyrek marşa ya da yarımın bir tık üstüne göre e, düzeltecek mi? Ona da bakacağız, paylaşacağız. Şimdilik hayırlı geceleriniz olsun. Görüşmek üzere.